Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane daha yapıyoruz. Ee, bu sefer babam düşünecek.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, şimdi bir yerden ben çoktan seçeyim. Kahkülü bu mu bu mu olacak? Ee, bu sayfadan açık saçlardan birini seçmen gerekiyor. Açık saç dediğim. Şurada üstlerde var. Şimdi saç rengini yapacağız.
Ajans mavisi.
Klasik renkleri söyleyeyim. Ya şu olur ya bu ya da bu.
Hayır, ben bunu seçtim. Ajans mavisi.
Ajans mavisi mi?
Evet.
Biraz daha açını yapabilir miyiz?
Hayır. Ajans mavisi.
Bu gerçekten ajan mı?
Evet. Ajanslarda bu saçlar oluyor böyle. Mavi saçlar.
Ben sana şimdi mavi saçı göz yapayım.
Ben yapıyorum. Sen niye?
Çok güzel oldu. Ajans mavisini yapacağım şimdi.
Tamam.
Şu mu? Heh. Bu ajans mavi. Papeli silin. Ve bu sayfadan bir tane kız gö gözü em, tamam şu, em, şu morluk gitmiyor. Hangi renk olsun? Yeşil mi? Mavi kız yaptım resmen. Şimdi ağzını ben yapmak lazım.
Kız reklam ajansında çalışıyor.
Ten rengi esmer mi olsun yoksa böyle olsun? Tamam, şimdi tişörtü. Şimdi hangisini seçeceğini zaten biliyorum. Ee, bu biraz olmadı. Şeyini açık bıraktı ya. Ee, tek son bunu mu?
Evet.
Buradan. Ya şu olur ya da bu. Klasik olanlar en çok o. Ya bu ya bu dedim aslında. Ee, benim bildiğim çok güzel bir tane vardı aslında. Şunu seçebiliyorsun ama
Ama ben seçtiğim için sen seçmiyorsun, ben seçiyorum.
e, ha, haklısın. Bunu seç. Ay.
Videoma karışma lütfen.
<laughs> Ne bileyim ben. Şimdi renk. Ama en üst renklerden olmalı. Ee, mavilerin kızı mavisi. Şimdi şu çizgiyi yapacaksın. Eteğindeki.
Çorap. Ayakkabı. Renk. Yeterince oldu mu?
Süper.
Evet, bence de. Bence harika oldu <laughs> arkadaşlar. Hem görüşürüz.